Merhaba değerli izleyicilerimiz. İzgün T V'de Sağlıklı Ömürler programına hoş geldiniz. Şimdi değerli izleyiciler, öncelikle sağlıklı yaşama başlamak için belirli bir hedefimiz olması gerekiyor. Bu hedeflerin çoğunlukla ya iyi hedeflerimiz ya da olumsuz etkileri de olabilir. Olumsuz örnek olarak şunlara örnek verebiliriz. Mesela bir hastalığımız olduğunda ya da bir vücudumuzda bir sıkıntı olduğunda hemen sağlıklı beslenmeye koşuyoruz. Ya da bir kilo problemimiz olduğunda hemen apar topar bir şekilde spor salonuna gidiyoruz. Yani sadece hani kilo için ya da sağlıklı beslenme için bunların olması gerekmiyor. En baştan sağlıklı bir şekilde beslenmemiz gerekiyor. Vücudumuzun direncini arttırmalıyız, sağlıklı beslenmeliyiz ve doğru gıdalarla besin, vitamin, mineralleri kullanmalıyız. Şöyle söyleyeyim ben size, e, kilom var diye hani spora gidiyorsanız e, bu maalesef hani sezonun sonunda size kötü yansıyacaktır. Çünkü yani sadece kilo vermeye gidiyor biliyorsunuzdur. Farkındasınız. Herkes yaza doğru, hani yaz yavaş yavaş geliyor ya, hani yaza doğru hemen gideyim, bir an önce kilo vereyim, on beş yirmi kilo vereyim, bir anda fit olayım, mayo giyeyim derdine falan düşüyor genellikle. Diyet yapmak istiyor ama hani sonrasında da yaza kadar kilo veremiyorsanız sonra kışın tekrar alıyor. Şimdi bu döngüden çıkmanız lazım. Yavaş kilo verin, yavaş yavaş alışkanlıklarınızı değiştirin. Bu size hem kalıcı olsun. Şöyle düşünün. Bilirsiniz hani ayda e, üç kilo verirseniz üç ayda dokuz kilo yapar. Bu üç ay dediğimiz olay öyle o kadar çabuk geçiyor ki. Şimdi mesela üç ay öncesini düşünün. Belki hiçbir şey yapmadınız. Hiçbir adım atmadınız. Hala aynı kilodasınız. Bu yüzden sadece kilo açısından değerlendirirseniz bu süreçte pes edersiniz ve kaybedersiniz. Yani birden çok sebebiniz olmalı. Mesela kıyafet, ondan sonra iyi görünmek, fit görünmek. Mesela bu aralar herkesin ihtiyacı olan fit görünmek. Sağlıklı olmak. En başta en önemli hedefiniz bu olması lazım. Hastalıklardan korunmak için, sağlıklı bir şekilde beslenebilmek için, yaşayabilmek için. Bununla birlikte hareket etmek de lazım ama illa yani oturduğumuz yerden ben sağlıklı besleneyim. Yok efendim nasıl olsa ben sağlıklı besleneyim, vücuduma bir şey olmaz. Öyle bir şey yok. Hareket de etmek lazım. Bol bol yürüyüşümüzü yapacağız. Doğal havaya çıkacağız. O doğanın havasını içimize çekeceğiz. Ve düzenli bir şekilde su, su tüketerek Dengeli bir şekilde uyku düzenini de ayarlamamız lazım. Bu sağlıklı beslenme ve e, spor alışkanlıkları çocuklukta kazanılıyor. Eğer hepimizin ailesinde, yani annemiz ve babamız biz küçükken spor yapsalardı, e, biz de hani onlardan görüp ya bu doğal bir şey deyip de onlara göre hareket edip biz de çocukluktan spor yapmaya başlayacaktık. Düşünün mesela Türkiye'de hani genelde yirmi yaşından sonra spor salonuna hani yazılmak veya spora başlamak için bir kavram var. Çünkü neden? Daha fit görünmek, daha iyi görünmek için bunu eğer siz ailenizde başlatırsanız bu alışkanlığı sizin çocuklarınız da başlar. Yani sadece çocuğu götürüp mesela hadi e, basketbola ya da futbola yazdırdığınızda bu futbola filan basketbola yönlendirmek değil, spora yönlendirmek değildir. Çünkü çocuk sporları yapıyor. Basketbola gitti, futbola gitti, sporunu yaptı. Eve gördü ama aile olduğu yerde duruyor. Aile spor yapmıyor. Çocuk ne yapıyor bu sayede? Aileden gördüğünü kendine uyguluyor. Tıpkı bu kitap okumak gibi. Mesela şu anki kültürümüzde, şu anda geldiğimiz kültürümüzde kitap okuma alışkanlığımız yok. Ama bir şey olduğunda ya da bir ders olduğunda, bir şey olduğunda çocuğumuza ne diyoruz mesela? Kitap okumalısın, şu kitabı oku. Ama şimdi çocuk tamam zorlu bir şekilde hani sizin zorlamanızla o çocuk kitabı okuyacak. O kitaba bağlı kaldığı zaman kendisi zaten hani gündelik bir olay olmadığı için, ailesinde de görmediği için sıkılacaktır. Çünkü neden? E, aile kitap okumuyor ama siz zorla çocuğu kitap okumaya zorluyorsunuz. Bu da beslenme gibi düşünün. Aile sağlıklı beslenemezse, düzenli bir şekilde sporunu yapamazsa çocuklar da bunları görüyor ve onlar da sağlıksız bir şekilde büyümeye başlıyor. Önemli olan şu: düzenli beslenmeliyiz, sağlıklı beslenmeliyiz, besinleri, mineralleri tam kıvamında almalıyız ve sporu hayatımıza devam ettirmeliyiz. Değerli izleyicilerimiz, sağlıklı beslenme konusunda öncelikle yememize, içmemize dikkat etmeliyiz. Bunlar nelerdir? Şimdi öyle bir dönemden geçiyoruz ki bir hastalık dönemi var. Ve bunun için insanlarda şu kavram var. Çok çok yemeliyim, daha sık yemeliyim, hani vücudum enerji dolsun, bağışıklığım artsın ve ben korunayım. Böyle bir şey yok. Hepsinden yiyeceğiz ama azar azar, yani vücudumuzun ihtiyacı olduğu kadarını yiyeceğiz. Ne yersek yiyelim vücudumuza azar azar gelmesi lazım. Şimdi mesela atıyorum mandalina yediğimizde ne var? C vitamini var. Mesela mandalinayı fazla tüketirsek, C vitamini fazla alırsak bu sefer vücudumuzda sıkıntılar ortaya çıkar. Bu da portakal da dahil, bütün meyve sebzeler bunlara dahildir.
Bir alışveriş merkezine gittiğimizde mesela raflarda bir sürü ürün görüyoruz. Hani gofret olsun, çubuk krakerler olsun, çikolatalar olsun, bir sürü görüyoruz ve bunları alıyoruz. Neden? Hani seviyoruz. Ama şöyle de düşünmek lazım. Şimdi o ürün o rafta duruyor. Bunun bir de hazırlanışı var. Ne kadar sürede o rafta duruyor? Mesela doğal olan bir şey dört beş gün içerisinde bozulur. Ama rafta duran bir ürün olduğu zaman yıllarca bile o rafta durabiliyor. Çünkü neden? İçinde katkı maddeleri var. Bu katkı maddeleri yüzünden vücudumuz daha çok etkileniyor. Ve bunun karşılığı olarak da obezite meydana geliyor. Obezitenin ya da hastalıklarımızın artmaması için bu tarz ürünlerden genellikle uzak durmamız lazım. Mesela hani yemeği yediğimizde, hani çok ağır bir yemeği yediğimizde e, sporu hayatımızdan kesinlikle çıkarmamamız lazım. Yürüyüşümüzü yapmalıyız, doğal ortamlarda bulunmalıyız, bol bol oksijen almalıyız, bol bol su tüketmeliyiz. Bunlarla birlikte vücudumuzda daha az yorulacaktır. Çünkü neden? Eğer bir besini ya da yemeği çok fazla yediğimizde ve direkt e, uyku moduna girdiğimizde bu midemizi yorar. Çünkü besinleri emmek için kendini zorlayacaktır. Bir de yattığımızda zaten o yediğimiz yemekler bize direkt kilo olarak gelecektir. Çünkü bir enerji harcamıyoruz. Enerji harcamamız için de yemeği yedikten sonra genellikle ufak tefek sporlarla, yürüyüşlerle, doğa yürüyüşleriyle bunları halledebiliriz. Ee, şöyle söylemek istiyorum. Mesela meyvelerden öne çıkalım. Akşam saatlerinde mesela genellikle hani meyve tüketin. Akşam yemeği yiyeceksiniz diyelim. Akşam yemeğini hafif yiyin. Mesela akşam yemeğinde bir çorba olur, yanında bir salata tarzında bir şey tüketirseniz hem mideniz açısından da daha rahat bir ürün tükettiğiniz için daha az yorulacaktır. Daha az yorulduğu için ise vücut enerjik bir şekilde kalacaktır. Ve bu sizi yormayacak. Hani büyük şehirlerdeki dostlarımızı, arkadaşlarımızı düşünün. Hani genellikle koşturdukları için iştir, güçtür, strestir, sağlıklı beslenemiyorlar. Çünkü neden? Sürekli hazır gıdalara doğru yöneliyorlar. Bu da dostlarımızı rahatsız ediyor ve hastalanmalarını sağlıyor. Düzenli bir şekilde vitamin ve mineral vücutlarına alamadıkları için rahatsız ediyor. Onlara da tavsiyem genellikle dışarıda besleyici mineraller, e, vitaminleri arttırıcı gıda takviyeleri var. Onları öneriyorum. üç, üç beyazımız vardı hatırlarsanız. Tuz, un, şeker değil mi? üç tane beyazımız var. Tuz, un, şeker. Zaten tuz var. Yani besinlerin kendi içinde tuz, şeker var. Ekstradan tuz, şeker katmamamız gerekiyor. Ekstradan kattığımızda bu da vücudumuza sıkıntılar doğuracaktır.
En güzeline evde yaptığımız yemekler. Ve genellikle hayatımızdan suyu eksik etmememiz lazım. Su en değerli varlığımızdır. Su olmadan hiçbir şey olmaz. Su hem bize kilo verdirtir hem de cildimizin daha genç, daha ışıl ışıl görünmesini sağlar. Günde en, en az, şöyle söyleyeyim ben size, günde en az üç litre su tüketilmesi lazım. Bir insan vücudunun günde en az bir üç litre suyu tüketmesi lazım. Bütün organlara bir şekilde iyi geliyor, cildi de gençleştiriyor. Sağlıklı Ömürler programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Sağlıklı günler diliyoruz.